Çok kıymetli takipçilerim, bir ayet, bir hadis kanalıma hoş geldiniz. Cenab-ı Hak Tegabun suresi on altıncı ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. O halde gücünüz yettiği kadar Allah'a karşı gelmekten sakının. Dinleyin, itaat edin. Kendi iyiliğiniz için harcayın. Kim nefsinin cimriliğinden korunursa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud'dan rivayet edilen hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbe iraat ettiğinde kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse doğru yolu bulmuştur. Kim onlara isyan ederse ancak kendisine zarar verir. Allah'a hiçbir şekilde zarar veremez. Duamız şu olsun: Rabbimiz ancak sana dayandık, sana yöneldik, dönüşte ancak sanadır. Huzurlu günler diliyorum.